Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet değerli arkadaşlarım, bugün fiil-i mazi çekimleri hakkında özel bir video hazırlama ihtiyacında bulunduk. Arkadaşlar, Arapçada fiil-i mazi ve muzari fiillerin çekimleri çok önemli. Fiil-i mazi ve muzari fiiller üzerinden diğer fiilleri de türeteceğimiz için bu dersi özellikle ve özellikle dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ve göreceksiniz, fiil-i mazi çekimlerini geçen videomuzda bahsettiğimiz gibi parmak kuralıyla bir kafiye üzerinden çok basit bir şekilde inşallah bu kalıpları oturtacağız. Şimdi ilk olarak fiili mazi çekimlerin gayip müzekkerler için yapılan çekimlerine bakıyoruz. Rabbimizin yardımını isteyerek Nasara fiilinden başlamak istedik. Arkadaşlar, Nasara yardım etti demek. O yardım etti. Yani gayipte olan kişi, bir kişi, bir erkek yardım etti. O ikisi yardım etti demek istersek, yani iki kişi yardım etti demek istersek Nasara diyor ve bir elifin burada ziyadeleştiğini görüyoruz. Peki ikiden fazla kişi yardım etti dersek, onlar yardım etti dersek bu fiilimiz nasaru oluyor ki burada gördüğünüz üzere bir elif ve bir vav'ın ziyadeleşmesiyle ikiden fazla erkeğin yardım ettiğini söylemiş oluyoruz. Yani nasara, nasara, nasaru diyoruz. Evet, fiili mazinin gaibe müennes yani kadınlar için çekimine bakalım. Evet. Nasarat, nasarate, nasarne. Evet. Nasarat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gaybe müenneslik burada cezimli bir t'nin ilavesiyle olduğunu, bu cezimli t'nin dişilik yani müenneslik alameti olduğunu unutmayalım.
O ikisi yardım etti derken, evet, yine bir elifin ziyadeleşmesini görüyoruz. Burada elifin iki kişi olduğunu gösteriyor. Nasarate. Evet. Elifi gördük. T'de müenneslik T'si olduğunu buradan biliyorduk. Dolayısıyla o iki bayan yardım etti derken nasarate dedik. İkiden fazla kadın yardım etti, onlar yardım etti derken nasarna dedik. Evet. Muhatap müzekker yani erkeklerde bir kişi muhatap karşımızda olan şahsa söylerken nasarte diyoruz. Nasarte sen yardım ettin. Yani karşımızdaki kişiye ifade ederken nasarte, nasartüme, nasartüm. Nasartüme siz ikiniz yardım ettiniz. Pardon, şurası cezimli olacak. Nasartüme yardım ettiniz. Siz ikiniz. Karşındakine söylerken nasartüme diyoruz. Peki yardım ettiniz, sizler yardım ettiniz derken nasartüm diyoruz. Nasarte, nasartüme, nasartüm. Evet, muhataba müennes sigasında bir bayan yardım ettin sen derken nasarti. Bakın görüyoruz. Muhatap erkeklerde T'ydi, burada T oldu. Nasarti, nasartüme, nasartünne. Nasarti yardım ettin sen bir bayan. Nasartüme yardım ettiniz siz ikiniz. İki bayan için nasartüme diyoruz. Nasartünne yardım ettiniz sizler. İkiden fazla bayan. Arkadaşlar Arapçada gördüğünüz gibi erkeklere ayrı, bayanlara ayrı olarak kelimelerin burada fiil çekimlerini gördük. Biliyorsunuz Türkçe'de ben, sen, o gibi. İngilizce'de de Arapça gibi kadınlara ve erkeklere ayrı, he, she gibi kullanılır. Şimdi arkadaşlar bu sakın gözümüzü korkutmasın. Bunların çekimlerini dediğim gibi parmak hesabıyla bol bol çekeceğiz. Bol bol örnekler göstereceğiz. İnşallah bu fiil çekimlerini beraber kolaylıkla öğreneceğiz.
Evet, son olarak mütekellim yani müzekker ve müennesler için ortak kullanılan. Evet arkadaşlar, fiili mazinin yani geçmiş zamanda yapılan bir işin çekimlerini beş parmak kuralına göre yapacağımızı önceki videolarımızda ifade etmiştik. Ketebe yazdı fiilini ele alacağız. Ketebe o yazdı. Ketebe o ikisi yazdı. Ketebu onlar yazdılar. Yazan kimler arkadaşlar? Gaib, müzekker, erkek. Ketebe, ketebe, ketebu dedik. Gaybe müennes kadınlar için bakın kapalı T'nin ziyadeleşmesiyle ketebet o yazdı. O kadın yazdı diyoruz. Ketebete o iki kadın yazdı. Ketebne onlar yazdılar. Yani gaibe müennes kadın. Muhatap müzekker yani karşımızda olan erkekler için söylenecek olursa ketepte sen yazdın, keteptüme siz ikiniz yazdınız, keteptüm sizler yazdınız. Bu muhatap erkekler için. Muhatap müennes kadınlar için ise ketepti sen yazdın, keteptüme siz ikiniz yazdınız, keteptünne sizler yazdınız. Mütekellim dediğimiz hem müzekkerler için hem de müennesler için kullanılan ifadede bu şekilde keteptü ben yazdım, ketebne biz yazdık. Evet arkadaşlar, şimdi beş parmak kuralına göre ben bunların farklı fiillerdeki çekimlerini sizler için yapmaya çalışacağım. İlk fiilimiz Alime olsun. Evet, beş parmak kuralına göre alime fiilini çekelim. Alime bildi demek. Evet. Alime, alime, alimu, alimet, alimete, alimne, alimte, alimtüme, alimtüm, alimti, alimtüme, alimtünne, alimtü, alimne. Şeribe fiilini yapalım. Şeribe içti demek. Şeribe, şeribe, şeribu, şeribet, şeribete, şeribne, şeribte, şeribtüme, şeribtüm, şeribti, şeribtüme, şeribtünne, şeribtü, şeribna. Açtı fiilini yapalım. Açtı, feteha, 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 fetehu, fetehat, fetehata, fetehna, fetehte, fetehtüma, fetehtum, fetehti, fetehtüma, fetehtunne, fetehtu, fetehna. Evet. Kesera fiilini yapalım. Kesera, kesera, keseru, keserat, keserate, keserne, keserte, kesertüme, kesertüm, keserti, kesertüme, kesertünne, kesertü, keserna. Evet. Şekera, şükretti fiilini yapalım. Şekera, şekera, şekeru, Şekerat, şekerate, şekerne. Bakın kafiyeyi burada göstermek istiyorum size. Şekerna, gaybe müennes kadınlar için onlar içtiler dedikten sonra muhataba geçerken sadece bir harfin değiştiğini göstermek istiyorum. Şekerna, şekerte. Şekerna'yı bulduktan sonra biz muhatap müzekkerler için şekerte, sen şükrettin. Şekerna, şekerte. Şekerte, şekertüma, şekertüm. Şekerti, şekertüma, şekertünne, şekertü, şekerna. Zehebe fiilini yapalım. Zehebe, zehebe, zehebu, zehebet, zehebete, zehebne, zehebte, zehebtüme, zehebtüm, zehebti, zehebtüme, zehebtünne, zehebtü, zehebne. Evet değerli arkadaşlarım, sizler de bu gösterdiğim beş parmak kuralına göre başka fiilleri çekerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Çok zor değil, çok çok tekrarlarla bu işlemi çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu kalıbı öğrendikten sonra bütün fiiller üzerinde tek tek zamanlar için örnekler göstereceğimiz videolar olduğu için zamanla bu beş parmak kuralıyla bütün fiillerin diğer farklı zamanlarda gerek müzekkerler için gerek müennesler için kullandıkları durumlarıyla ilgili bol bol örnek ve araştırmaları yaparak bu konuyu pekiştireceğiz inşallah. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.